Merhaba. Şimdi evrenin kökeni, tanrıların kim olduğu ve insanlığın geleceği hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi şöyle bir kenara koymaya hazır mısınız? Bugün Ardemus Kalimina olarak da bilinen Tuğcan'ın anlattıklarından yola çıkarak onun bu sıra dışı evren anlayışını gelin hep birlikte adım adım deşifre edelim.
Her şey aslında bu samimi itirafla başlıyor. Röportajı yapan kişi Tuğcan'a en başta kanalcı diyerek bir ön yargıyla yaklaştığını söylüyor. Bu bizim için harika bir başlangıç noktası. Neden mi? Çünkü bu analizin en temel sorusunu ortaya koyuyor. Bu bilgiler tam olarak nereden geliyor?
İşte asıl mesele bu. Eğer o bildiğimiz anlamda bir kanalcı değilse o zaman ne? Ve bu kadar karmaşık, bu kadar detaylı bilgiler nasıl ortaya çıkıyor? Gelin bu yaygın etiketi bir kenara bırakalım ve cevapları birlikte arayalım. İlk bölümümüz kanalcı mı, yüksek benlik mi? Bu soruyu cevaplamak için önce mesajın arkasındaki kişiyi, yani Tuğcan'ın kendisini biraz daha yakından tanımamız lazım.
İşte bakın, işin ilginçleştiği yer tam da burası. Karşımızda eski bir matematik öğretmeni var. Yani hayatı mantıkla, sayılarla, formüllerle geçmiş biri. Ama iki bin on yılında bir şeyler oluyor ve kendini bambaşka, tamamen ruhsal bir yolda buluyor. Bu yolculuğun sonunda da kendi yüksek benliği olarak tanımladığı Ardemus'un onu yazdırdığını söylediği kitaplar ortaya çıkıyor.
Gelelim ikinci bölüme. Üç farklı bilgi akışı. Hani en başta sorduğumuz o soru vardı ya, bu bilgi nereden geliyor diye, işte o sorunun cevabı tam olarak burada yatıyor. Tuğcan'a göre ruhsal bilgi öyle tek bir kanaldan akmıyor. Yaptığı bu üçlü ayrımı anlamak, onun bütün sistemini çözmek için adeta bir anahtar. Bakın burada konuyu ne kadar net bir şekilde ayırıyor. Diyor ki, medyumluk dışarıdan bir mesaj getiren bir postacı gibidir. Kanallık ise dışarıdan bir varlığın gelip sizin bedeninizi bir kukla gibi kullanmasıdır. Kendi deneyiminin ise bunlarla hiç alakası olmadığını söylüyor. Bu diyor dışarıdan gelen bir şey değil, içeriden bir şeyin yani kişinin kendi yüksek bilincinin uyanması, aktif hale gelmesi. Yani aslında kimse gelmiyor, sadece içerideki benlikler adeta yer değiştiriyor.
Ve bu benliklerin yer değiştirmesi olayına verdiği özel bir isim var, walk-in fenomeni. Şöyle bir düşünelim, bir insanın bilinci genellikle ölüme çok yaklaştığı bir anda yerini kendi varlığının çok daha yüksek, çok daha bilge bir versiyonuna bırakıyor. İşte kendi yaşadığı o uyanışı, o aktivasyonu bu şekilde tanımlıyor.
Üçüncü bölüm. Bilginin kaynağı, Ardemus ve ötesi. Peki anladık. Bilgi kendi yüksek benliğinden geliyor. Ama bu akış sadece Ardemus aktif olduğunda mı gerçekleşiyor? Cevap, hayır. Gelin şimdi bilgi edindiği diğer şaşırtıcı yöntemlere de bir bakalım.
Onun süreci öylece oturup mesaj beklemek gibi pasif bir durum değil, aksine oldukça aktif. Evet, yüksek benliğini aktive oluyor, bu cepte ama bununla kalmıyor. Bilinçli olarak hiper uzay adını verdiği yerlere yolculuklar yaptığını, oralarda kozmik varlıklarla yüz yüze konuştuğunu söylüyor ve en önemlisi gelen bilginin doğruluğunu teyit etmek, manipülasyonu filtrelemek için de yine en güvendiği merci kendi yüksek benliği.
Ve dördüncü bölüm, Kozmik Savaşların Kökeni. İşte tüm bu bilgi kaynaklarından topladıklarıyla insanlığın kökenine dair inanılmaz epik bir kozmik drama ortaya koyuyor. Hazırsanız şimdi hep birlikte evrenin başlangıcına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Onun kozmolojisine göre her şey evrendeki iki temel, akıllı ırkla başlıyor. Bir yanda bize oldukça benzeyen insansılar, yani humanoidler var. Diğer yanda ise sürüngenimsiler, yani reptoidler. İşte evrenin bütün hikayesi bu iki ırkın etkileşimiyle şekillenmeye başlıyor. E peki, meşhur Anunnakiler bu denklemin neresinde? İşte onların köken hikayesi tam da burada başlıyor. Büyük bir kozmik ittifak kuruluyor. İnsansıların lideri Anu ve sürüngenimsilerin kraliçesi Tiamat bir araya geliyor. Bu birleşmeden ilk melez çocuk Enki doğuyor ve Enki bildiğimiz Anunnaki soyunun ilk atası oluyor. Yani bu anlatıya göre Anunnakiler saf bir ırk değil, iki büyük kozmik gücün birleşimi.
Ve işin daha da ilginçleştiği nokta, Tuğcan bütün antik mitolojileri bu tek çatı altında birleştiriyor. Mesela diyor ki, Yunan mitolojisindeki Kronos aslında Anunnaki Enlil'den başkası değil veya Zeus aslında Enlil'in oğlu Nanna. Mısır'daki Ra ise Babil'deki Marduk'la aynı varlık. Yani aslında bütün o eski tanrılar aynı kişiler, sadece farklı kültürleri onlara farklı isimler vermiş.
Beşinci bölüm, Büyük Uyanış Dönemi. İyi, güzel, tüm bu antik tarih, savaşlar, tanrılar. Peki bütün bunların bugün bizimle, şu anki hayatımızla ne ilgisi var? İşte şimdi hikaye günümüze bağlanıyor.
Onun anlatımına göre her şey iki bin yirmide başladı ve iki bin otuza kadar sürecek olan oldukça sancılı ama bir o kadar da gerekli bir dönüşüm dönemine girdik. İşte bu on yıllık sürece o büyük uyanış diyor. Yani insanlığın kolektif evriminin en kritik, en yoğun aşaması. Bu dönemin neden bu kadar çalkantılı, bu kadar kaotik olduğunu açıklamak için de çok güçlü bir benzetme kullanıyor. Derin uykudaki birini uyandırmak için sadece adıyla seslenmezsiniz, onu sarsmanız gerekir. Yani diyor ki, kozmik enerjiler şu anda kelimenin tam anlamıyla tüm insanlığı omuzlarından tutup sarsarak uyandırmaya çalışıyor.
Peki nedir bu sarsıntı? İşte bu, yaşadığımız depremler, volkanik patlamalar, seller ve tüm küresel kargaşa olarak fiziksel dünyada kendini gösteriyor. Onun bakış açısına göre bütün bu olaylar rastgele felaketler değil. Hepsi insanlığın içinde sıkışıp kaldığı bu düşük bilinç seviyesinden kurtarmak, adeta silkeleyip kendine getirmek için tasarlanmış kozmik müdahaleler.
Ve son bölümümüz, neden önemli? Peki tamam, bütün bu kozmik savaşlar, uyanışlar, sarsıntılar, sonunda nereye varmaya çalışıyoruz? Bütün bunların bizim için nihai anlamı ne?
İşte bütün bu karmaşık sistemin vardığı nihai sonuç bu tek cümlede özetleniyor. Biz bu dünyaya tekamül etmek için geliriz. Bu inanç sistemine göre bizim bu dünyadaki varlığımızın asıl amacı yemek, içmek, çalışmak değil. Asıl amaç ruhsal olarak büyümek, gelişmek ve evrimleşmek, yani tekamül etmek.
Özetleyecek olursak temel fikir şu. Evet, insanlık Anunnakileri tarafından bir tür biyorobot olarak yaratılmış olabilir. Ancak ruhlar bu bedenleri ruhsal olarak büyümek, yani tekamül etmek için bir araç olarak kullanmak üzere bu dünyaya geldi. Ve günümüzde yaşadığımız tüm bu kaos da aslında bu büyük evrimsel sürecin sancılı ama kaçınılmaz bir parçası. Bu çözümlemede amacımız bir inanç sistemini onaylamak ya da reddetmek değil, sadece ne olduğunu ve nasıl bir mantıkla işlediğini anlamaya çalışmaktı. Ve günün sonunda geriye şu büyük soru kalıyor. Alışılmışın çok dışında, hatta gerçeklik algımıza tamamen meydan okuyan yeni bilgilere karşı ne kadar açığız? Bu sorunun cevabı elbette her birimize kalmış.